O sırada uzaylı. Abi üfle üfle işe yarıyor galiba. Abi nasıl yaptın ya? Bizde de yetenek var. Üfleme yeteneği. Aynen koçum, benim yeteneğim de bu. Abi o değil de biz buradan nasıl kurtulacağız ya? Oğlum mis gibi hayat işte, alış ya bunlara. Abi nasıl alışacağım? Bir uzay gemisi yaklaşıyor. Bak. Woo! Ne yapacağız? Saklan. Tamam. İn aşağı, in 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 in. Aşağı in. Aşağı in. İniyorum iniyorum. Woo! Düşeceğim. Düşeceğim abi. Çok da aşağı inmeyelim. Bence. Woo! Düşeceğim. Aslanım ben de düşeceğim. Abi paraşütü gönder. Bekle, benim çantamda vardı galiba. Tamam, veriyorum. Al. Ben düşmedim. Ben düşmedim. Ben aynı yere düşmedim aslanım. Sen. Huu! Geliyorum abi, camdan düşüyorum. Oh. Uf. Uh, abi çok acıyor. Oğlum iyi misin? İyiyim abi, iyiyim. Oh, çok tozlandım sadece. Normal bunlar aslanım ya. Abi saklan, uzaylı geliyor. Saklan saklan saklan. Gir şuraya. Gir bakalım. Oh. Abim burada. Uzaylıların tipsiz biraz. Normal uzaylı dediğin tipsiz olur zaten. İyi, tipi çok kötü gerçekten, bakma sen ona. Neredesiniz? Aa, ben çıkacağım, canımı sıkmaya başladı. Dur. Dur. Dur, çıkma. Abi gidiyorum. Ver o silahı. Abi elinden silah aldım. Abi nasıl başardın gülüm? Geliyorum. Geliyorum. Huh, geliyorum. Hadi şuradan çıkalım. Aa, abi bir sorunumuz var. Neymiş gülüm, söyle hallederim. Abi senin halledemeyeceğin bir sorun. Çünkü şuna bakmak istemezsin. Abi bak, oradan düşersek uçuruma çıkar. Ay gerçekten ben de halledemem. Hah, nasıl yapacağız? Abi bir uzaylıdan yardım alalım diyecektim de. Şu uzaylıyı gördün mü? Uçuyor.
O kim? İnsan mı o? Saklan saklan, bizi görmesin. Heh, saklan. Sakladım günüm. Hadi. Şunun silahını alalım. Uç, uçuş silahı belli. Tamam abi. Alıyorum. Ona nasıl atlayabilirim ama? Abi bunu da elinden almaya çalışacağım. Alıyorum. Aa! Ya düşüyorum abi. Aldım silahımı. Oo! Uh, tutundum. Tutun. Çıkıyorum. Uh! Gerçekten işe yarıyor. Hadi gel abi. Şu silah da sana kalsın artık. Tamam. Tamam. Silahım da oldu. Hadi sen uç. Beni tutarsın elimden. Haydi bakayım. Abi uçmak güzel mi hissettiriyormuş ha? Abi, he, güzel hissettiriyormuş ama elim biraz acıyor. Beni alçaktan götürüyorum bir de. Ha? Tamam. Geliyoruz zaten. Hemen şurası uzay gemimiz. Abi keşke uzay gemisi olsaydı. Benim minnacık gemi bize nasip oldu. Neyse hayırlıdır. Bence de abi. Geldik. Uf, çok güzeldi. Tapınağa gir. Şunları şurada depolayalım. Gel bakalım. Şuraya koyalım şunu. Şöyle. Heh. Ben de silah şöyle koyuyoruz. He. Tamam abi. Şimdi gel gidelim oraya. Huu, dur silahı bırakayım. Aa! Puh, tutundum. Haydi. Bugün uyuyalım. Dur bakalım. Havada uyumak ister misin abi? Havada uyuyacağız. Nerede uyuyacağız? Zaten havada uyuyacağız. O da doğru.